Merhabalar, Nesrinden Tarifler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hepinizin çok beğeneceğini umduğum, hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle harika bir tatlı olan portakal soslu muhallebi yapımını paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. Tatlımızın yapımına önce muhallebisini yaparak başlayalım. Bunun için tenceremin içerisine bir bardaktan bir parmak eksik toz şeker alıyorum. Onun üzerine de dört yemek kaşığı mısır nişastası, buğday da olabilir. Önce şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Bu karıştırmak çok önemli çünkü topak olmasını engelliyor. Şöyle şekerimiz ve nişastamız birbirine iyice bir karışsın. Üzerine de bir litre sütümü ilave ediyorum. Önce şöyle az az ilave ediyorum. Ve tamamını ilave edip iyice bir karıştırıyorum. İyice karıştırdım. Artık muhallebimizi pişirmek için şimdi tenceremizi ocağımıza alalım. Ocağımızın altını açtık. Orta ateşte, çok yüksek değil. Sürekli karıştırarak şimdi muhallebimizi pişirelim. Muhallebimiz artık iyice koyulaşmaya başladı. Gördüğünüz gibi hiç karıştırmayı bırakmıyorum. Bu tarz sütlü tatlılarda, içerisinde un ve nişasta olan tatlılarda, sütlü tatlılarda sürekli karıştırmak gerekiyor. Karıştırmaya bıraktığınız anda dibine tutma olur, dibi yanar. Onun için bu şekilde hiç karıştırmayı bırakmıyoruz. Muhallebimiz artık kaynamaya başladı. Çok güzel bir kıvam aldı şöyle. Nişastamız arkadaşlar dolu dolu dört yemek kaşığı. Ona göre ayarlayın. Hani silme değil. Yoksa duru olur muhallebiniz. Şimdi içerisine de bir paket vanilya ilave ediyorum. Bunu da iyice bir karıştırıyorum. Vanilyamızı da iyice karıştırdık. Artık görüyorsunuz göz göz güzelce kaynadı iyice. Altını kapatalım ve artık kaselerimize boşaltmaya geçelim. Muhallebimi ben bir dağıtıcı aparatına koydum. Bu şekilde dağıtıyorum kaselerimi. İsterseniz kepçeye de koyabilirsiniz. Ben bu şekilde daha düzgün olduğunu düşündüğüm için buna koyuyorum. Ama yoksa önemli değil, kepçeyle dağıtabilirsiniz.
Muhallebimin hepsini dağıttım. Benim ölçülerimle, benim kaselerimle altı kase oldu. Bir parmak kadar, hatta bir parmaktan biraz daha fazla boşluk var. Üzerlerine de portakal sos geleceği için bu şekilde dağıtalım. Şimdi oda ısısında bir iki saat muhallebilerimizi soğumaya bırakıyorum. Muhallebim iki saattir dinleniyor, iyice soğudu. Şimdi portakal sosunu hazırlayalım. Bunun için bir kilo iki yüz elli gram portakalımız var. Şimdi bunları keserek hazırlayalım. Ve daha sonra da sularını sıkalım. Bunları güzelce yıkadım. Önce şöyle ikiye keselim, hazırlayalım. Şimdi sularını sıkıp hazırlayalım. Portakal sosumuz için üç yemek kaşığı toz şekeri tenceremize alalım. Onun üzerine tepeleme bir yemek kaşığı böyle dolu dolu nişasta, mısır nişastası, buğday da olabilir. Üzerine de sıkmış olduğumuz portakalımızın suyu var. Bu da dört yüz elli mililitre çıktı. Önce şöyle bir karıştırıyorum nişastayı ve şekerimi. Ve portakal suyumu da yavaş yavaş ilave ederek topak kalmasın diye iyice karıştırıyorum. Portakal sosumu artık pişirmek için ocağıma alıyorum. Ocağımızın altını açalım. Yine orta ateşte biraz kısalım. Ve sürekli karıştırarak portakal sosumuzu pişirelim. Arkadaşlar, portakal sosunda şeker miktarı portakalların ekşilik veya tatlılık oranına göre değişebilir. Kaynamaya yakın şöyle bir kaşık alın içinden. Bakın, damak tadınıza göre şekeri azsa bir iki kaşık daha şeker ilavesi yapabilirsiniz. Bunu da burada belirteyim. Ben sosumun tadına baktım. Bir kaşık aldım. Benimki tam benim damak tadıma göre çok güzel olmuş. Şeker miktarı çok orantılı. Ama dediğim gibi kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şu anda portakalların en tatlı, en sulu, en güzel zamanı, tam mevsimi. Çok da uygun fiyata artık pazarlarda, marketlerde portakal bulunabiliyor. Daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim bir sütlü tatlı. Portakal soslu böyle bol, çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Artık yavaş yavaş bakın kenarlardan kaynamaya başladı.
Portakal sosumuz artık kaynadı. Şimdi altını kapatıp muhallebimizin üzerine dökebiliriz. Şimdi bir kepçe yardımıyla yavaş yavaş şöyle bir kepçeye yakın portakal sosumu muhallebimin üzerine ilave ediyorum. Mis gibi kokusu, portakal kokusu o kadar güzel oldu ki yani tam kış tatlısı. Yaz da yapabilirsiniz. Yazın da çok güzel oluyor. Ben yazın da yapıyorum. Portakal her zaman bulunuyor zaten. İstediğiniz mevsimde yapabilirsiniz. Portakal sosumuzun hepsini dağıttık. Sosumuz tam yetti altı kasemize de. Gördüğünüz gibi şimdiden daha harika oldu. Mis gibi ve kokusu da bütün mutfağa yayıldı, portakal kokusu. Şimdi portakal soslarının da iyice soğuması için yine bir iki saat daha önce oda ısısında, daha sonra buzdolabında tatlımızı soğumaya ve dinlenmeye bırakıyoruz. Tatlımız iyice soğudu ve dinlendi. Artık şimdi süslemeye geçelim. Ben Antep fıstığıyla süsleyeceğim. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şöyle yarım çay kaşığı kadar tam ortasına bir Antep fıstığı koyuyorum. Çok fazla da koyup kapatmak istemiyorum portakal sosunu. Portakal soslu muhallebimiz artık sunuma hazır. Şık sunumu, muhteşem lezzetiyle gerçekten harika bir tatlı. Şimdi bir de iç dokusuna bakalım. Gördüğünüz gibi harika. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.